Selamünaleyküm beyler. Bugün sizlere Rebels panel tanıtacağım. Arkadaşlar bizi bilen biliyor. Sitedeki her şeyin süs, süs olmadığını da biliyor. Hepsinin çalıştığını da biliyor. Şu premium kısmındaki her şey çalışıyor ama videoda hani sorgu atmak istemiyorum. Video ihlal diyor, hemen kapanıyor. Ad soyad, köken, soy ağacı, sülale, G S M'den T C, N S M. Discord I D gibi boş şeyler eklemiyorum ben. Türemelere benzemem. Eklediğim şeyler de hani mantıklıdır vesaire. Discord sunucumuz değişti arkadaşlar. Önceki sunucu kapandı kötü nedenlerden dolayı. Yeni ya U R L aynı tabii ki de ama yeni sunucuya geçtik. Böyle işte referans da bunlar zaten. Görüyorsunuz. Ya, kullanıcılarımızı buraya geçirdik tekrardan. Görüyorsunuz. Çevrim içi falan filan. İşte bu şekilde beyler. Ya, yapmanız gereken şey gelip hani satın almanız gerekiyor. Ücretsiz vermiyoruz. Buraya gelip Rebels Ticket diyorsun. Katıl diyorsun abi. Ondan sonra açıyorsun şuradan ticket. Tamam mı? S A diyorsun. Bilgi yazıyorsun. Bu şekilde senin karşına bir şey veriyor. Selam dostum hocam. Fiyat ve içerik falan. Bunda inceleyip ne kadar kaliteniz olduğunu al. Aslında bunlar falan gözüküyor işte. Bu şekilde beyler. Eğitim setlerimize satılmakta. Instagram vesaire. Özel eğitim setleri Toska'nın değil. Bu şekilde beyler. Ücretsiz vermiyorum. Başa ücretsiz yazmamın nedeni kullanıcı çekme isteğim beyler. Hani sunucuda güzel dursun. Adamlar gelsin falan. Bu şekilde. Ya tabii ki çekilişlerimiz olacak. Hani gelip çıkmayın hemen amına koyayım. Burada bedava yok. Buradan hemen çıkayım yapmayın. Çekilişler olacak tabii. Belki size çıkar. beş kişiye falan aylık keyler vereceğiz tabii ki de. Videoda sorgu atmayacağım zaten dediğim gibi. Çünkü ihlalliyor. Bu şekilde beyler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.